Bu Hasanoğlu Hasan Davulcu. Büyük babamın babası. Büyük babamın babası. Babasının adı Hasan'ımış. Hasan komuş. Efendim bu 313'lü. Efendim harpçi.
Harpçı.
Harpçi. Şey bitince, harp bitince Yunan denize dökünce efendim bu askerlik bitti, bırakmış gelmiş. Ötekiciden Yunus Emre varmış. Hasan gitme, bize devlet aylık ver demiş. Ya ben askerlik gitti, ben gidiyorum demiş.
Ha.
Bırakmış gelmiş.
Evet.
Ondan sonra bu aylık alamadı. Yani kaçak oldu. Asker kaçağı oldu. Hani o gün köye geldiği için asker kaçağı oluyor. Yunus Emre aylık aldı. Şimdi bu Hasanoğlu Hasan Davulcu.
Bu dedemin
Yani babasının adı Hasan'ımış. Kendinin adı Hasan. Adını koymuşmuş. Yine.
Bu yani şimdi
Ondan sonra oğlum. Şimdi bu
bizim büyük dedemiz. Anne.
Gülsün anam. Anam esas anam bu.
Ninemiz.
Efendim kaç doğumluymuş?
Ninem mi?
1934 doğumluymuş.
34 doğumluymuş ninem de.
Efendim söyleyeyim. Bu da benim anam. Senin de büyük babaannenin oluyor.
Ben de
Efendim söyleyeyim. Bu da şey bak. İsmail Davulcu. Babam bu. Bu da babam. Ondan sonra bu da kaç doğumlu? 1931 doğumlu. Anamdan 2 yaş büyük.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Eşit değil mi? Bak şu mezarlığa gelelim. İsmail kızı Şerif Davulcu. Yalnız mezarlıkları yanlış yapmışlar. Esas şu mezarlık bu mezarlık olacaktı.
Ya büyüklük bakımından değil mi?
Yanlış koymuşlar yani o mezarlığı yanlış koymuşlar. Bu da İsmail kızı Şerif Davulcu. Kaç doğumluymuş? Ondan sonra bu da benim kardeşim.
70 da ölmüş herhalde.
1979. Bu kafası hastaydı. Her hafta ben bir çift ayakkabı alıverdim. Biliyor musun? Her hafta bir çift ayakkabı alıverdim. Kaybedince yine alıverdim. Şöyle elimi dokundum aldım. Elini dokundum düşerdi. Hastaydı. Bu vefat etti. Allah iman Kur'an etsin hepsini. Bu da benim kızım. Beşikte öldü bu. Bu çatladı beşikte. Eşit değil mi? Emin kızı Şerif Davulcu. Kaç doğumlu? 1982 doğumluymuş bak.
Ölmüş.
Senden küçük.
1982'de ölmüş.
82'de.
1980 doğumlu, 82'de ölmüş.
Evet, evet.
Allah rahmet eylesin.
Allah iman Kur'an'ı nasip etsin hepsine.
İnşallah amin.
Hepiniz buraya geldiniz. Şimdi oğlum şuraya gelelim. Şimdi şu mezarlıkla şöyle şöyle şuradan alınca böyle bu mezarlık anamın, yani anam olmamış. Anam olmadan Bu büyük babam yani Hasan Davulcu kız kardeşini demiş Hacı'nın Ali derlerdi. Efendim söyleyeyim. Hacı Tekegil derlerdi.
Hacı Tekegil.
Hacı Tekegil. Bunların şeyi kalktı yani. Bir tek kızı vardı.
Kalmadı.
Kızını verince nüfustan bir silindi bunların ismi.
Aileden bizden kalmadı.
Ondan sonra bu şimdi Sare Davulcu esas. Hasan Davulcu'nun kızı. Büyük babamın kardeşi. Bunun 5 tane çocuğu oluyor. 5'i de ölüyor. Ondan sonra ha olunca ölüyor.
Çocukken ölüyor bu. Çocukken ölüyor.
5 tane çocuğu.
Al. Allah Allah.
Arka arkaya 5 çocuğu oluyor 5 senede. 5 çocuğu ölüyor. Ondan sonra karı da ölüyor. Sare halam da ölüyor. Büyük babamın kardeşi. Bu 5 çocuğun yanına bu kadını gömüyor.
Ve hepsi burada ha.
Rahmetlik büyük babamın kardeşi bu.
Hmm.
Burada yatan çocukları, 5 tane çocuğu var burada. 5 tane çocukları var.
Allah durağı mekan cennet olsun.
Geçti mi? Ha bu işte bu dünya kimseye kalmadı oğlum. Allah iman Kur'an etsin şu mübarek günlerde. Allah iyi günlerden geçsin.
Amin.
Ya Rabbi şu hastalıklara, işte o zaman bir hastalık olmuş.
Ha.
Hastalıklı ölmüşler. O zaman bir hastalık gelmiş. Ondan sonra kadın da ölünce ninem rahmetlik öğrencik demiş. Hacı Demir, Hacı ne Demir? Alademir derlermiş. Ninemin, benim ninemin yani anamın anasını Hacı Demir. Yok.
Alademir.
Alademir derlermiş. Ondan sonra ninem bana konuşuverdi. Şey var, gölün başı var ya, çetmelerin su hayvan suladığı yer.
Ha?
Efendim söyleyeyim. Oraya Şirin Çeşme derler. Şirin Çeşme derler oraya. Ondan sonra oraya inek komşularını götürmüş babası. Sabahleyin ninem de arkası gelmiş. Orada sağlamış inek komşularını. Oradan ninem süt götürmüş. Ondan sonra ninemi öğrenci veriyor. Öğrencikte kocası ölüyor şeydi. Askerdi. Ölünce kocası 2 tane kızı vardı.
Hmm.
Ninemin. Yani benim ninemin o 2 tane kızı var. Biri Karca koyunda, Şahıza koyunda, Yavuş'ta yani, Şahıza koyu, kurtların altında. Bir de Öğrencik'te. Onu da vefat etti. Allah iman korusun. Bunlar ana demeyelim. Bizim anamız değil diyelim. Anşe karı varmış. Ona ana diyelim.
Hmm.
Ana deyince mahkemeye gidiyor ninem. Hani yer düşüyor ninemi. Ninemi yer düşüyor izinlemesi olduğu için.
Evet.
Bu bizim anamız değil diyelim. Efendim sen yer sahibi olamadı ninem.
Hmm.
Ondan sonra şahit götürüyor, bir şey götürmüşler o zaman o günün hükmüne. Efendim sonra ondan sonra ninem buraya Hacı'nın Ali'ye varıyor. Ali dedeme varıyor. Bir Haç'tekenin Ali'ye bir tek kız oluyor.
Haç'taki nereye?
Bir tek kızı da büyük babam rahmetlik bir sene aldırtmıyor. Cicikgil istiyor, o istiyor, bu istiyor. Yani yeri çok yer dedemin arazisi.
Ha.
Ondan sonra büyük babam bıçağın hakkını alıyor. Koca miktarı varmış o zaman. 500 kağıt koca miktarı bir sen verdiyse büyük babam 1000 lira vermiş.
Hmm.
Büyük babam öyle efe adamıydı. Rahmetlik, durağı cennet olsun. Ben 45 sene akseta ettim oğlum derdi.
Senin derdi aldığını baban satsın, bunun aldığı satılmaz derdi. Bu anlamaz derdi.
Hmm.
Babam ne ederdi? 3 kilo hayvanı 5 kilo da aldı. 3 kilo tabi. Adam da 3 kilo da aldı. Para kazanamadı. Yarı yarıya ziyan ederdi. Çok ziyanını çektim babamdan. Allah durağı cennet olsun.
Yani şu an ne Allah rahmet eylesin. Bizim sülale burada değil mi baba?
Bizim sülale şimdi buradan tutunca. Fakat ninemle dedem şordu. Hacının halini dede ninemle dedem orada. Fakat orayı diyecek bilemiyorum. Bakalım bir kere oraya.
Oraya da bakarız.
Bismillahirrahmanirrahim. Ha, yalnız emmim ninem öte yandı, şu yandı. Emmim de der Şükrü yani o ya gömmüşlü. Büyük babam ninemi dövmüş. Oğlum bunun yanına gömmeyin ben demiş.
Ha.
Babamı. Kar babam da emmimin yanına gömmüş ninemi.
Hmm.
O adamın yanına gömmeyin ben çok dövdü demiş.
Ha.
Efendim, ököleydi büyük babam. Ninem akıllıydı, çünkü gevşek gibiydi rahmetlik. Ama çok akıllı kadındı. Efendim sen Kur'an okurdu. Kur'an okumasını bilirdi. Beni okuttu, oğlum okuyor. Şu, şu, şöyle, şu adı. Bir yerim yırtılsa eskiden pontulla eskiydi. Bu eski pontular bir dakikada çıkarttı. Oğlum dikiveyin, oğlum dikiveyin derdi. Cevizler kordu sandı, bize 2-2, 3-3 verirdi. Bir günde tüketmez. Çok efendi karıydı. Kendi satardı. Alma satardı. Giderlerdi babamla almayı pazarına alırlardı. O zaman çitlerde neyi alma yok. Efendim benim küçüklüğümde kaçtı? 1955'te falan alma yok çitlerde. Çürtlerde, çitlerde efendim köle köle satarlar bir kilo buğday alırlar gelirdi 8 günde.
Hmm.
8 günde almacı geldi, almacı geldi. Çuvallar dol, ama çuvalla ama neyle? Çuvala doldulardı. Bir de televizyon alırlardı. Bir kilo almaya bir kilo buğday.
Bu da.
O zaman buğday bir kilo, 100 kilo buğday bir yine kaldı.
Hmm.
Öyleydi. Buğday kıymetliydi. Millet efendim şimdi bilmiyor buğdayın kıymetini ama ileride bilecek. Bir ekmek 10 liraya çıkınca öğrenecek. 15-20 kağıt çıkınca. Bizim paramız yani 100 kağıdımız 5 liraya düştü zaten. Onu sorarsan.
Evet.
İşte mi? Şimdi bir kilo buğday 5 lira. 100 kilo buğday 5 lira. Yani şeyin paranı, Avrupa'nın parasından 5 lira şimdi.
Sen şimdi bugün niye geldin buraya?
Ben burayı temizlemeye geldim.
Mete temizledin mi?
Temizledim. Taşlar dövdüm. Şuralar şöyle temizledim. Gümüş gibi yavrularımı, babalarımı, ninelerimi mübarek gün geliyor. Efendim şöyle hem dedik okuyalım başında.
Evet, önümüz Ramazan.
Allah kabul etsin. Ondan sonra bak mesela şu dikenleri aldım. Böyle başlarından attım. Yarın bizim başımızdan da kim olur kim batar belli olmaz.
Evet arkadaşlar, burası köyümüzün mezarlığı. Burada bizim aile mezarlığı. Babam anlattığı gibi işte.
Allah'ım her şeyin hayırlısını nasip etsin. Ölümünde, yaşamında. İşte benim o küçük mezarda kız kardeşim. Bu da halam oluyor babam dediği gibi. Bu da büyük büyük babam. Böyle mi oluyor? Büyük babam değil mi bu? Kamaz Hasan.
Ha, Kamaz.
Kamaz Hasan.
İşte bak.
Asıl Kamaz Hasan bu işte arkadaşlar.
Esas Kamaz Hasan bu harpçi.
Hah, harpçi. Yani.
Bu, şeye de, bunun babasına da Cimbek derlermiş.
Cimbek.
Cimbek. Büyük Cimbek.
Cimbek ne demek bu?
İşte Cimbek gelen bıyıklıymış böyle.
Ha.
Gülhan Bey'miş adam. Altın doluymuş altın.
Allah Allah.
Altın haklanmış bunlardı eskiden. Bunun emmisi varmış. Şu şey ve Kolokone karşıdaki ev. Orayı almışmış. Uşaklı şeyde kalınca efendim söyleyeyim harpte kalınca satmış orayı. Kime sattıysa işte o tek ev oğulları bırakmış da gelmiş.
Bizim sülaleden kaç kişi kalıyor harpte? 6 mı 7 kişi kalmış herhalde.
Şimdi 4 tane şeyin kalıyor. 3-4 tane oğlan. Dedik var mı? Deli Şükrü geliyor, onu güçlüymüş. Deli Şükrü geliyor. Büyük babamın kardeşi Deli Şükrü dediğimiz adam.
Evet.
Efendim sen, yani Şükrü Davulcu. İkisi geliyor, geri yerini bilemiyorsun. Cihan Harbi'nde kalmıştı. Şeyde, Boğaz'da.
Boğaz'da.
Boğaz'da. Bununla şeye gitmiş. Ankara Bolatlı'ya gitmişti.
Hmm.
Bolatlı'da gavur 3-4 sene durmuş. Ya neler etmiş, neler etmiş Müslümanları. Bir karı 40 gün yemek yemiş askeri yordu. Ne bileyim ne kadar asker varsa 40 gün.
Ya Allah.
Buradan nasıl efendim sen gavuru denizden atladığıyla de Kıbrıs'a kadar sürüyorlar. Geçti mi? Bu Türkiye çok harpli geçmiş. Çok büyük babam konuşuyor.
Ha.
Allah Allah.
Şöyle yakından da göstereyim.
Buraya ben geldim. Bu öteberler sökülmüş.
Evet, Gülsüm Davulcu, nenem. Evet, bu tarafta İsmail Davulcu.
Şu şeye de bakalım ya. Yine ne yapacağım? Hacı nerede?
2000 yılında öldü arkadaşlar. 20 sene oldu. Nenem öldü de 8 sene oldu.
Bizim Cemil Abla. Bizim Mustafa'nın. Ahmet oğul, Cemil. Bey'in oğlu, Mustafa kızı, Ayşe Başoğlu.
Evet arkadaşlar, diğer mezarı bulamadık. Evet. Kastamonu Taşköprü Karşı köyü mezarlığı. Evet arkadaşlar, bugün de ailemizin geçmişleri biraz şöyle babam size anlattı. Evet. Bizim de işte ölmüşlerimiz böyle. Allah'ım duranlar mekanları cennet olsun inşallah. Ben Erkan Davulcu, Kastamonu Taşköprü Karşı köyü. Evet arkadaşlar, Kastamonu Taşköprü Karşı köyü. Sizler için şöyle tepeye çıktım. Kısa bir video alacağım. Gördüğümüz gibi ilkbahar mevsimi. Köyümüz çok güzel.
Ben de temiz hava tepeye oturdum. Kameramın objektifinden aldığı kadar sizlere köyümüzü göstermeye çalışacağım. Evet, şu anda teyzeoğlu Faruk inekleri salmış, otlatmaya gidiyor. Evet, Kadir emmi de bugün evinin saçağını ellettiriyor. Yani tamir ettiriyor diyelim. Şu an şöyle bu tarafta Ali Çalışkan, yani bir yer lakabıyla Selim Geldi'nin evi. Şu anda Ali Emmi'nin evi. Yani köyümüzün evleri. Gördüğümüz gibi. Şu karşıdaki Cemil Emmi'nin evi. Karşıdaki mavi ev Münazim Emmi'nin evi. Burada hemen şu bu taraftaki evin Dükkancı'nın evi. Evin önü. Evet, karşı tepeyi göstereyim. Şöyle kameram inşallah şarj bitmeden. Burası da Büyük Köyü. Hemen karşımızda. Yani bizim köyün Büyük ve karşı köyleri aralarından bir ırmak geçiyor. Evet, orası da Büyük Köyü şöyle kameram aldığı kadar. Orası da tepenin altında.